Tekrardan merhaba dostlar. Öncelikle hepinize teşekkür ederek başlamak istiyorum. An itibariyle sayenizde 1000 aboneye ulaştık. Gerçekten bu yolda bana destek olduğunuz için hepinize tek tek teşekkür ederim. Videoyu izleyip abone olmayan kitle de var. Ona da saygım var. Gerçekten onlara da sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Abone olmayıp beni takip eden ve abone olduğunu sanıp beni takip eden birçok insan da var. Onlar da takip ederse beni çok mutlu etmiş olurlar. Bugün sizlere gerçekten kendi kullandığım ve birazdan da zaten kanıtlı bir şekilde göstereceğim basit bir strateji göstereceğim dostlar. Bu stratejide öyle ağım şahım indikatörler yok. Sadece teyit için RSI ve EMA kullanıyorum arkadaşlar. Şu an buna gerek yok, bunu kapatayım. Sadece RSI ve EMA kullanıyorum ara sıra ama onlara da bakmıyorum bile. Burada benim size aşılamak istediğim şey teknik analiz bilgisi. Ben zaten size söz vermiştim. Bir önceki videomu izlerseniz orada da teknik analiz videosu çekeceğimden belirtmiştim. Şu anda da birazcık daha alıştırma ve teşvik açısından bu videoyu sizlere çekeceğim dostlar. Bir oynatma listesi hazırlayacağım. Sıfırdan başlayacağım. Şu an bu oynatma listesi buna dahil değil. Bu video sadece benim kullandığım stratejiyi sizlere paylaşacağım dostlar. Nasıl bir yol izliyorum? Genelde trade yaparken nelere dikkat ediyorum? Bunlar hakkında bilgilendirici bir içerik hazırlamak istedim. Şimdi dostlar, ilk başta benim baktığım şey Bitcoin parametresi oluyor. Birazcık benim grafik size karışık gelebilir. Gözünüz korkmasın, aslında o kadar karışık bir yapısı yok. Sadece daha önce fiyat dalgalanmalarını, hani bu sarı bölgeler aslında bir alandır ve kırmızı bölgeler de bir alan. Çünkü tek bir nokta yok. Fiyatın dalgalandığı birkaç nokta var ve ben onları bu şekilde alanlar içerisinde göstermeyi daha çok doğru buluyorum. Şimdi dostlar bakın, birazcık Bitcoin grafiği yapacak olursak şöyle bir geçmişe bakacağımız zaman hemen büyüteyim. Ben daha önce zaten burada da bir mükemmel bir tahmini tutturmuştum dostlar. Baktığımız zaman fiyat 36-37 sularına geldiğinde fiyatın yukarı doğru bir hareket edeceğini öngörmüştüm. Bu öngörüyü de bir önceki işlemlerde, zaten daha önceki bölümlerde yine benzer bir şekilde teyit aldığını öngörerek yapmıştım. Çünkü 37.000 suları, 37.000 destek noktası bizim için önemli bir destek noktasıydı. Ben de bu destek noktasını öngörerek bir alım yapmıştım ve o alım sonucu da fiyat buraya kadar çıkmıştı. Şimdi dostlar, öncelikle ben herhangi bir coin'de ve vadeli işlemlerde trade yapacağım zaman ilk başta Bitcoin parametresine bakarım. Şimdi Bitcoin'deki genel durum bana göre şu an bir yükseliş ben bekliyorum şahsen. Yine bu yatırım tavsiyesi kapsamında değildir arkadaşlar. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Bunu yine hatırlatmalarımı yapayım. Şimdi dostlar bakın, ben 37 37.500 sularında bir destek noktası belirledim. Yani bu aslında bir alan gibi bir şey. Daha önceki fiyat parametresine bakıp buradaki fiyat parametresine bakıp buradan bir yükseliş gerçekleştirmiş ve yine bir düşüş almış. Şimdi aynı yükselişi ben şahsen burada da bekliyorum ve yukarıdan gelen bir destek noktası var. Bu desteğe çok yakın ve akabinde 1 saatlik grafiğe baktığımız zaman zaten 1 saatlik grafikte de teyitlerimizi almışız ve olumlu bir şekilde yükseliş trendini gösteriyor şahsen. Baktığımız zaman 3 tane teyitimiz var olumlu trendde ve üst taraftaki kırılım bekliyoruz. Şu an 80 yemeğinde de bir kırılım geldi. Yükseliş akabinde bir yükseliş bekliyorum ben Bitcoin tarafında ama Bitcoin'de bir işleme girmeyeceğim. Onun yerine Bitcoin'den en çok etkilenen altcoin'ler yani Shiba'ya işlem giriyorum dostlar. Bakın ben zaten ne zaman ortalama aynen 7 Mart itibariyle bir işleme girmiştim. Tam bu noktada 22.35 noktalarında bir long pozisyon açtım. Gece açtım saat aynen 22-23 civarında tam bu mumlarda bir işlem açmıştım. Sabah uyandığımda 7 gibi kapattım. Ortalama hangi civardaydı? Bu şeylerde ve falan 6 gibi aynen 6.30'da kapattım. Yani tam bu benim istediğim noktada otomatik satı ayarlamıştım zaten. Bu noktada satmıştım. Güzel bir şekilde vadeli işlemlerde 30 kaldıraç kullanarak kar ettim. Şimdi tekrar bir parametre gözlemledim ve yine üst tarafa değdim. Ve bu sefer bakmam gereken şey benim aslında şuydu. Bir olumlu trend var ve hani kırmak üzere desteğini çok yakın ve desteğini ya kıracak ya aşağı inecek. Genel parametreye baktığım zaman benim için 4 saatlikte bir genel bir yükseliş mevcut. Çünkü genel bir düşüş gelmiş zaten akabinde bir yükseliş beklentimiz var. Ve o yükseliş beklentisini de ben burada bekliyorum. Şahsen bu parametrede bir kırılım gelirse benim için bir yükseliş pozisyonu olacaktır. Ki zaten şu anda bir işleme girdim ben. Birazdan Binance üzerinden girdiğim işlemleri size göstereceğim. Arkadaşlar yani burada bakmamız gereken şey destek ve direnç noktaları. Ben şu an herhangi bir ahım şahım indikatör kullanmıyorum. RSI var. Arada RSI'yi yokluyorum ama hani üst düzey baktığım da söylenemez. Sadece genel itibariyle destek, direnç ve trend noktalarına odaklanmış durumdayım. Ben yine bunların videosunu sizin için hazırlayacağım. Sıfırdan bir video hazırlamayı planlıyorum teker teker. Buna göre işlemleri zaten sizlerle birlikte tekrar yapacağız. Şu an dediğim gibi ben şahsen bir yükseliş bekliyorum ve bu noktada kırılımdan itibaren gelen bir yükseliş olacağını düşünüyorum. O da şöyle bir yükseliş olabilir. Önce kırdıktan sonra bir teyit gelebilir ve akabinde gelen dalgalı bir yükseliş beklentim var benim bu grafikte. Bitcoin tarafına işlem yapmadığımı zaten söylemiştim. Bitcoin tarafında teyitimi alıp akabinde Shiba'da veya altcoin'lerde One USDT'de bir işlem gerçekleştiriyorum. Şu an zaten iki farklı işlem gerçekleştirdim. Bakın.
Burada benim için iki farklı senaryo var aslında. Kısa vadede beni zarara götürme ihtimali olan bir senaryo bu. Çünkü bakın iki farklı aynı grafik var. Bakın görüyor musunuz? Bir burayla burası arasında neredeyse hiçbir fark yok. İkisi de aslında <laughs> aynı şeyler. Aynı grafik ve burada bir düşüş gelmiş. Akabinde bir yükseliş gelmiş. Yani şu an burada iki ihtimalimiz var. Birincisi muhtemelen buraya kadar düşecek ve bir yükseliş gelecek. İkincisi ise buradan bir kırılım gelip bir yükseliş gelecek. Şu an bu ihtimallerden en yüksek olan aslında One USD tarafında bir düşüş beklentisi var. Ben bunu daha önce longlamıştım. Birazdan zaten sizlerle birlikte işlemin nerede olduğunu göstereceğim. Eğer şeydeyse, kötü bir pozisyondaysa işlemi kapatacağız veya sizle birlikte yeni bir pozisyon alacağız dostlar. Şu an yine baktığım gibi sizlerle birlikte tekrar bakıyorum. Buradaki muhabbetin aynısı senaryo burada da yaşanabilir. Yani bu düşüş senaryosu aynı şekilde öteki tarafta da, yani burada da yaşanma ihtimali var. Ama uzun vadede değil. Sadece kısa vade olduğunu söyleyebilirim. Yani uzun vade alacaksanız, uzun vade holdlamayı planlıyorsanız o zaman devreye burası giriyor. Çünkü baktığımız zaman yükseliş buradan başlamış. Bu taraftan bir yükseliş patlamış ve kademeli olarak yine bir yükseliş gerçekleşmiş. Baktığımız zaman dostlar o seviyelerin yine üst taraflarına bakın, bu seviyeden bir yükseliş gelmiş. Burayı kırdıktan sonra gelen yükseliş birazcık çalkantılı bir şekilde devam ediyor akabinde. Yine baktığımız zaman ben buradan bir yükseliş bekliyorum. Bu kısa vade değil, birazcık daha uzun vadeli bir yükseliş olmasını planlıyorum dostlar. Çünkü bu grafik bana yükselişin belirtisi olduğunu gösteriyor. Bir boğa sezonunda mıyız bilemiyorum ama yani bir yükselişin geleceği hem Bitcoin tarafından hem de altcoin taraflarında belli. Zaten altcoin'i belirleyen şeylerin çoğu Bitcoin'dir. Bitcoin'deki bu alıcılar ve satıcıların durumları zaten altcoin'leri belirliyor aslında. Bu Bitcoin'deki muhabbet altcoin'lere yansıyor. Bu yüzden ben Bitcoin'de değil altcoin'lere işlem yapacağım. Şu an yine bir düşüş mevcut. Baktığımız zaman bana şu an büyüdü. Baktığımız zaman o bayağı kademeli bir şekilde bir düşüş gelmiş. Muhtemelen benim pozisyonlarda şu an zarardadır. Hiç problem değil çünkü yani uzun vadeli olarak bunun zaten yükseleceğini biliyorum. Ben birazcık daha uzun vadeli holdlamayı planlıyorum. Bu likide bölgelerini ona göre ayarlamayı düşündüm. Ona göre ayarlayacağım zaten. Şimdi arkadaşlar stratejimiz zaten çok basit.
Tepedeyken short diyeceğiz. Buralar short pozisyonları. Dipteyken longlamayı planlıyoruz. Long short, long short olarak ilerleyeceğiz ve akabinde eğer o kırılım burada gelirse bizim için çok daha iyi olur. Ben çünkü en son long pozisyon girmiştim bunlara. Eğer ki kırılım birazcık daha bekler ve tekrar buradan bir teyit alıp şu alan daraldıktan sonra gelirse, ki öyle bir ihtimal de var, o zaman da bizim için kısa vade birazcık ızdırap ve uzun vadede kar demek oluyor. Şimdi sizlerle tekrar işleme bakalım dostlar. Binance üzerinden pozisyonlarımız şu an 2 dolar 3 dolar bir zararda, 50 cent 60 cent bir kârda. Şu an ben sadece ikisinde de 10'ar dolardan ortalama bir 10-20 dolarlık bir işlem açtım ben. Ve uzun vadede bir yükseliş bekliyorum. Şu an bu kısa vadeli yükselişler açıkçası benim pek ilgilenmediğim noktalar. Çünkü uzun vade bir yükseliş olacağını düşünüyorum. Hani tek bakmam gereken şey en azından bak future'da yapsam veya spot işlemle girsem tek bir zaman dilimine bağlı kalmıyorum. Olabildiğince farklı zaman dilimlerine bağlı kalıyorum. Çünkü bu zaman dilimleri bizi sürekli olarak kandıracak, manipüle edecek. Burada insanların algılarını yönetmeye çalışabilirler. Her türlü farklı şey yapmaya çalışabilirler. Ben de istemeden belki bunu size aşılıyor olabilirim ama sakın böyle algılamayın. Yani ben sadece kendi fikrimi belirtiyorum. Hani piyasaya baktığım zaman uzun dönemde bir zaten düşüş gelmiş. Bir büyük bir düşüş gelmiş nispeten. Ve bu düşüşün bir toparlaması olduğunu düşünüyorum. Akabinde teknik analizlerim de destek noktalarına ulaştığını gözlemliyorum ve buradan bir atılım gerçekleşeceğini tahmin ediyorum. Baktığım zaman RSI'de çok orta noktalarda değil, yani birazcık daha alt tarafa yakın. Yani 4 saatlik grafiğe göre, ki ben 4 saatlik grafiğe de göre hani future yapıp vurkaç yapmayı planlamıyorum. Ben baktığım zaman birazcık daha uzun vadede, en azından 3 günlük 5 günlük bir trade planı hazırlıyorum kendime. Ve şu anda ben bu taraftan longladım. Pozisyondan longladığımı muhtemelen satış pozisyonum burası olabilir. Hemen şöyle bir çizgi olarak aldığım zaman bir sonraki direnç noktası burası arkadaşlar. Bakın bu hizadan baktığımız zaman aslında direnç değil, bu orta vadeli, orta direnç diyelim. En üst direnci zaten şunun en fitilinin olduğu taraf. Bu alan aslında bir komple fitil ile şey arasındaki alan. Bunu şu şekilde yapalım. Hemen şuradan neredeydi o ya? Aynen dik dikdörtgenimizi alalım. Bu alan arkadaşlar bakın bizim üst direnç bölgemiz. Alt taraflarda bizim destek noktamız ve şu an destek noktasından bir atılım yaptı arkadaşlar. Bakın.
Bu 37 değil, Bitcoin olsaydı 37 olacaktı ama burada da 22-28 civarı bizim bir destek noktamızdı. Bu da ikinci destek noktamız. Ve bu noktada ben bir yükseliş bekliyorum. Hani yükselişi beklememek elde değil. Çünkü baktığımız zaman zaten bir düşüş gelmiş. Bir yükselişten sonra bir düşüş gelmiş. Ve bu noktaya kadar gerilemiş ki genel piyasaya baktığımızda zaten o düşüş genel şeyde de mevcut. Bakın burada da bir düşüş mevcut. Biz abi buradan longladım ve bu pozisyonlarda satmayı planlıyorum. Ortam bu civarlarda. Yine Bitcoin tarafı, Bitcoin burada belirleyici faktör olacaktır bizim için. Arkadaşlar hani strateji buradaki mantığı ben yine ara ara hatırlatmakta fayda var. Hani şu an sizlere bir indikatör tanıtmıyorum. Bir indikatör videosu da değil bu. Bir strateji videosu mu nispeten kendi stratejilerim aslında bunlar. Baktığım şey dostlar burada benim fiyat dalgalanmaları ve genel trendlere bakıyorum. Yani bunu size açıklamaya, anlatmaya çalışmak için bir video hazırladım. Şu an genel şeylerden hani baktığımız zaman bir düşüş var ve bu düşüş nispi olarak sadece devam edecek. Akabinde bir yükseliş gelecek çünkü hani bir long pozisyonu var. Ufak çaplı bir boğa pozisyonu da olabilir belki ama bir yükseliş kesin olarak geleceğini size söyleyebilirim. Kesin demeyeyim de bir yükseliş gelecek dostlar. <laughs> Artık bilmiyorum bunu nasıl söyleyebilirim ama bir yükseliş gelecek ve bu yükselişi de yine bu belirlediğimiz destek direnç noktalarına bağlı olarak gözlemledik sizlerle birlikte. Ben de zaten bunu anlatmak için bu videoyu sizlere çekiyorum. Biz ne yapıyoruz, nasıl yapıyoruz? En başta hani bunları size tek tek, tek anlatayım isterseniz. Herhangi bir coin'e geldim abi. Tamam bak. 0. Hemen büyütelim. Temizinden bir şey var. Buraya bir şeyler çizmişiz daha önce. Bunu hemen silelim. Bunları da bir silelim. Tamam. Çok temiz bir grafiğimiz var şu an. 4 saatlikteyiz. Böyle 4 saatlikten önce bunu yorumlayalım. Bakın öncelikle bir destek, direnç ve trend noktalarını bir belirleyelim. Şimdi trend çizgimizi aldık ve en üst noktadan şu an en alta kadar bir çizgi çekiyoruz. Tamam mı? Diğerlerine kadar bir çizgi çektik. Şimdi sayacağız. Tek tek sayacağız. Hemen elimize şuradan kalemimizi alalım. Fırçamızı alalım. Bakın 1, tamam mı? 2, 3. Burayı sayabiliriz belki. Biraz daha aşağı indirsek burası da ölecek. Burayı da sayalım. 4 ve 5. Burayı tek saydım. 5. Arkadaşlar 5 farklı yerden teyit almış. Yani ne kadar çok alandan teyit alıyorsa çizdiğiniz trend çizgisi o kadar kaliteli bir trend çizmişsiniz demektir. Çünkü yanlış trend çizmenin sizin yanlış trade'de bulunmanız anlamına gelir. Bu yüzden ne kadar kaliteli bir trend ve ne kadar kaliteli sinyaller alıyorsanız, kaliteli birazcık değişik bir cümle oldu ama ne kadar çok sinyal alıyorsunuz o kadar kaliteli. Aynen şu an oturduk dost, oturtturduk. Ne kadar çok sinyal o kadar kaliteli demek. Şimdi trend çizgimizi çizdik. Aşağı doğru bir trend mevcut. Bunu gözlemledik.
Ve şimdi de bizim baktığımız zaman bir destek noktası belirlememiz lazım. Hemen yine bu bölgemizi alalım. Bizim için hatta direkt şunu alalım. Birazcık daha şey olsun, yatay çizgi. Bakın burası bizim için bir destek noktası aslında. Yine baktığımız zaman bu alan da bizim için bir destek noktası. Keza yine bu taraflarda da bir destek noktamız mevcut. Birkaç farklı alan çizebiliriz. Burada hiçbir sakınca yok. Çünkü grafik bu alanlar akabinde gidip gelecek. Mesela buradan bir long pozisyon alıp buraya kadar bir pozisyon alabilirsiniz. Veya üst tarafa kadar bir pozisyon beklentiniz olabilir. Birçok farklı şey olabilir arkadaşlar bu grafikte. Şu an yine baktığımızda bir düşüş gelmiş ve düşüş akabinde şuradaki çizmiş olduğumuz nispi destek noktasından dolayı bir yükseliş daha almış. Hatta birazcık o desteği şu tarafa doğru, hatta direkt şuradan çizersek burayı da bir olur. Burası birazcık daha erken bir destek olmuş ve akabinde bunun diğer bir destek noktası burasıdır. Hani birden fazla destek noktası oluyor. Buna şaşırmayın çünkü fiyat bu destek noktaları aslında alıcıların veya satıcıların çok olduğu yerlere deniyor. Destek noktasında dostlar alıcılar çok olur. Çünkü fiyatın en dip noktaları buralardır. Fiyat buraya indiyse bu noktada alıcı çok fazla vardır. Adam hani şöyle düşün. Sizin bir ayakkabı alacaksınız. Ayakkabı hemen bakalım 1.67 TL diyelim. Hadi 168 TL, tamam mı? 168 TL'den hop düşmüş. Ne kadara düşmüş? 120 TL, 110 TL var. 40 TL düşmüş, tamam mı? 160'tan 120'ye düşmüş. 40 TL'lik bir düşüş var. Baktığın zaman en düşük noktası 110 TL, tamam mı? En düşük noktası 110 TL. Şimdi siz 110 TL düşmesini mi beklersiniz? Hani ama bu düşmüş, yoksa fırsatı kaçırmamak için ama bu 160 TL'miş daha önce ve şimdi düşmüş deyip buradan mı alırsınız? Yani muhtemelen beklemeyip buradan almayı tercih edersiniz. Çünkü kaçırabilirsiniz. Artık o treni bir kere kaçırabilirsiniz. Bu noktalar arkadaşlar işte o almak istediğiniz, sizi cezbeden noktalar destek noktalarıdır. Bu en üst noktalar ise ah şimdi arabamız almıştı. Bu aldığınız araba artmış ve artık en yüksek fiyatlara ulaşmış. Hani sen karını alıp çıkacaksındır. Burası da satıcıların çok olduğu noktalardır. Buraları da direnç noktaları diyoruz arkadaşlar. Şimdi ufaktan size destek ve direnç noktalarını anlatmış oldum. Bu üst taraflarda şimdi bir direnç noktası belirleyelim hemen. Baktığımızda mesela aslında bu arada şunu belirteyim. Destek noktası aynı anda destek ve direnç noktası olabilir. Mesela bu nokta hemen üzerine bir kırmızı yapalım. Burası hem destek hem direnç noktası.
Bakın arkadaşlar, şu an fiyat buradayken, hatta şu taraftayken bir destek, hatta şöyle özetleyeyim, direkt kaleme alalım. Fiyat buradayken şuraya çıktığında bir direnç noktası olmuş. Artık direnci kırmış ve bir destek noktasına dönüşmüş arkadaşlar. Şu anda da desteği kırmış ve direnç noktası olmuş. Yani hem destek hem direnç noktası olabiliyor sizin çizdiğiniz grafikler. Biz arkadaşlar bu destek noktalarından alıp direnç noktalarında satmayı planlıyoruz. Benim yaptığım en temel grafik, en temel teknik analiz bu. Şu an mesela baktığımız zaman tekrar bir grafiklerimizi yoklayalım. Bir kar bir zarar var. Yani yine kısa vadede birazcık zarardayız arkadaşlar baktığımız zaman. Ama neticede yine de uzun vadede bir kâra geçeceğiz. Çünkü grafik o yönde seyrediyor. Şahsen bana göre grafik olumlu bir şekilde seyredecek. Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Yanılabilirim. Hiç bir şey, yanlış bir şey yok burada. Yanlış bir şey de yapmış olabilirim. Ama şu anki benim grafiğime göre bir olumlu trend mevcut. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoda sizlere destek ve direnç noktalarına göre izlediğim stratejiyi gösterdim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar. Kendinize çok çok dikkat edin. Hoşça kalın.